Mucur Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Müdürü Nurgül Tunçbilek KİTABIMI OKUYORUM, GELECEĞİMİ İNŞA EDİYORUM projemiz kapsamında öğrencilere okuma alışkanlığı edindirmek ve örnek teşkil etmesi amacıyla okulda kendisi de öğretmen olan Kırşehirli genç yazar Gökmen Güneş ile imza ve söyleşi günü gerçekleştirdi. Yazarın ilk kitabı olan Ben En Çok Babamın Siyah Saçlarını Özledim'i tüm öğrenciler ve öğretmenlerle okudular, sonrasında ise yazarla çok verimli bir söyleşi ve imza günü gerçekleştirildi.
Ben Musab'ın ailesine kavuşmasını iple çektim ama neden sonu bu kadar duygusal oldu?
Yani şöyle söylüyorum çocuklar. Bazılarının yaşaması için bazılarının ölmesi lazım biliyorsunuz. Şöyle. Yani bir hayat sonlanırken aslında yeni bir hayat ortaya çıkıyor. Yani nasıl anlatsam, şöyle söyleyeyim size. Bir başlangıç olması lazım. Hayatta bazı şeylerin unutulması lazım. Unutmak için yani ileri geçmişe tamamen kapatıp ileri yeni bir sayfa açmanız için geçmişi tamamen öldürmeniz gerekir. Değil mi? Yani ileriye eğer başarılı olup bir yerlere gelmek istiyorsanız geçmişinize bir set çekmeniz lazım. Eğer o geçmiş sizin için başarısızsa sizin için...
Şimdi Gökmen hocamız da Almanya'ya gittiğinde amcası falan var dedi. Orada yengeniz böyle bir şeylerden böyle bir şey mi oldu da ondan mı esinlendiniz? Onu çok merak ediyorum.
Yok. <laughs>
Bulacağız o yengeyi biz.
Çocuklar şöyle söyleyeyim size, yani oraya gitme kısmı gerçek daha sonra gerçekleşen olanlar kurgu diyor. <laughs> Yani öyle kötü yenge falan aklınıza çok kalmasın. Şöyle yani diğer Selçuk'un iyiliğini ortaya çıkarmak için birilerinin kötü olması gerekiyordu. Öyle bir şey yaptık, tamam mı?
Ben kısa bir soru sorayım. İkinci roman ne zaman gelecek?
Şöyle söyleyeyim, şu anda gerçekten de çalışmalarımız yoğun. Biraz rahatlamayı bekliyorum. Bir de bu zaman başlayacağım diye bir şey yok çocuklar. Gerçekten onun bir zamanlı olduğunu düşünüyorum. Bir olgunlaşma dönemi diyor ya. İşte yazmadan önce beynimdeki bütün soruların cevabını en başta kendim bulmam gerekiyor. Bir şablon oluşturmam gerekiyor ve bir ilham bekliyorum. Hani durduk yere ben bugün başlayayım, yazayım. Yani bir insan senede 5 tane kitap yazabilir. Gerçekten yani bunu net söylüyorum bakın. 5 tane kitap yazabilir, 10 tane kitap yazabilir. Ama sadece sayı olarak kalır.
Hayal ürünü müydü?
<laughs>
Hayal ürünü ise de kimleri temsil ediyordu?
Yani Selçuk amca kurgu diyelim. Bu şekilde soruyu cevaplayalım. Oğlum Selçuk var. Daha doğrusu 3 tane oğlum var. Selçuk, Emrah, Oğuzhan. İlk oğlum Selçuk'tan esinlendim diyeyim ben sana.